Kıymetli dostlar, M G T V'de sokak röportajlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz, bu haftaki gündemimiz Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini veto edip etmemesi konusunu vatandaşlarımıza soruyoruz. Bu konuda sokağın nabzını sizler için tutuyoruz. Bakalım vatandaşlarımız ne düşünüyorlar? TÜRKİYE NATO'ya İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğini veto etmeli mi yoksa razı olmalı mı? Bu konuyu soracağız. E, isminiz?
Mehmet.
Soy isminiz?
Baran.
Mehmet Bey.
Mehmet.
Türk, e, TÜRKİYE, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini tartışıyor. Veto etmeli mi, etmemeli mi?
Vallahi işte Türkiye'nin çıkarları nasıl gerekiyorsa öyle yapması lazım. Yani veto edecekse veto.
Size göre yani İsveç'in bu P K K'ya verdiği destekten dolayı veto ettiğini biliyorsunuz.
Ee, vallahi biliyoruz ama şu anda bilmiyorum neler dönüyor, neler bitiyor, bir, bir fazla bir bilgimiz yok şimdi. Ne dersek boş yani. Orada devletin yani devletin ne yapacağını devlet kendisi iyi bilmesi lazım yani. Türkiye'nin çıkarları için.
E, Cum Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, İsveç teröre destek desteği kesinceye kadar
Vallahi bilmiyorum, sanki bence bir formalite var orada. Orada biraz işler biraz karışık galiba. Bilmiyorum yani. Veto edeceği gibi de gözükmüyor yani. Ben tahmin etmiyorum yani. Ben beklemiyorum öyle bir şey.
e, geçmişte de Yunanistan'ın e, e, NATO üyeliğini Kenan Evren zamanında kabul etmişti.
İşte aynı aynı o duruma döneceğiz yani.
Dönmesini.
Aynı o durumda gibi olacak gibi bekleniyor yani. Aynı. Aynen o durum olacak gibi bekleniyor yani.
Çok teşekkürler Mehmet Bey. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli dostlar, röportajlarımıza son sürat devam ediyoruz. Yanımızda bir beyefendi var. İsminiz?
Mehmet Altınay.
Soy isminiz? Mehmet Bey, TÜRKİYE, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini veto etmeli mi, etmemeli mi size göre?
Bence etmemeli.
E, sebebi?
Amerika'yı veto edebiliyor mu? Yunanistan'ı veto edebiliyor mu? Bunlar da P K K'ya destek veriyor. Bunlar neyi veto etmiyor?
TÜRKİYE bu şekilde yalnız mı kalacağını düşünüyorsunuz uluslararası?
Kesinlikle yanlış kalacak. Kesinlikle yanlış kalacak. Zaten e, dünya süratle bir dünya savaşına gidiyor.
Evet.
Dünya süratle bir gıda krizine gidiyor. Gıda krizi sonu savaş. Yani Allah bu insanların yardımcısı olsun.
Amin. E, TÜRKİYE, e, Rusya-Ukrayna savaşında e, şu anda her iki tarafa da ya, e, eşit mesafede gibi duruyor. Orada bir seçim yapmalı mı? Mesela Ukrayna'yı desteklemeli mi? Yoksa Rusya'dan yana mı olmalı?
Ya kardeşim, Rusya'nın durup dururken niye saldırdı? Götüne kazık mı girdi? Onu da alıyor mu? Pardon.
Tamam, siz devam edin.
Yani bir yerine bir şey mi battı da Ukrayna'ya saldırdı? O kadar insanı evinden yurdundan etti.
Ya on, şu ana kadar on milyon insan yerinden yurdundan oldu.
Gördün mü? Gördün mü? Yani bir Suriye belası vardı başımıza, Irak belası vardı, bir de şimdi Ukrayna belası çıktı. Neyse, onlar biraz daha modern insanlar. En azından Florya sahillerini berbat etmiyorlar. Taksim Meydanı'nı berbat etmiyorlar. Biraz daha modern insanlar ama ne olacak bu işin sonu böyle? Yani orada savaş TÜRKİYE, burada savaş TÜRKİYE insanlar. Yani bu olmaz ki böyle. Polonya ile Türkiye'den başka göç alan ülke var mı?
Kesinlikle.
Yazık. Yani Rusya zaten koskoca bir devlet, süper güç. Ne istiyor gariban Ukrayna'da? Ben Ukraynalı'yı tanımam bilmem ama e, vicdan.
Merhamet dersen yani sen adamlar yağına kavruluyordu. Ne oldu? Ne değişti? Ne değişti? Ne yaptılar yani? Rusların toprağını mı işgal ettiler? Rusları mı öldürdüler? Bir şey mi oldu? Neymiş efendim? NATO'ya gireceklermiş. Bunun başka yolları yok mu? Yanlış.
Bu arada Yunanistan Başbakanı Mitsotakis Amerikan Kongresi'nde yaptığı konuşmada ayakta alkışlandı. Sizce bu bir Türkiye'ye yönelik bir mesaj olabilir mi?
Ya zaten Amerika Rusya'nın babası. Amcası.
Nasıl yani?
Babası amcası. Ee, Rus kralı, geç tarihe bak. Rusya'nın cumhurbaşkanları, kralları, şunlar bunlar hep Amerika'yla içli dışlı. Amerika, e, Rusya Amerika'sız olamaz. Şey pardon, e, Yunanistan Amerika'sız olamaz. İngiltere'siz olur ama Amerika'sız olamaz. Benim düşüncem o. Kesinlikle ve kesinlikle Amerika'nın akrabası, çocuğu, yeğeni. Ben öyle o gözle bakıyorum. Yani Mitsotakis'in öyle konuşması normal. Normal çünkü o da bir süper güç. Ya Türkiye nereye varmaya çalışıyor anlayamıyorum ben. Ona kafa tut, bana kafa tut. on senedir izlediği politikayla ne kazandı? Bütün çevresindeki komşularımıza düşman oldu. Bu Türkiye ne kar getirdi? Söyler misin bana? Söyler misin bana? Irak kötü. İran kötü. Yunanistan kötü. Mısır kötü. Deniz aşırı. E, ya geç onları film.
Şimdi yavaş yavaş barışmaya çalışıyor.
Yunanistan kötü. Bulgaristan'da çok takıştı bir ara. Bulgaristan kötü. Bulgaristan beton duvarlarla sınırı. Ben Bulgaristan sınırında bir köyde doğdum.
Öyle mi?
Geçenlerde gittim bir dolaşayım dedim. Şöyle milletvekili adayıydım ben oradan. O seçimlerde bir dolaşayım dedim. Yazık o çocukları bırakmışlar orada. Karşıya geçim, geçsinler diye. Karşı tarafta Bulgar polisi çocukları dövmüş. Üzerinde elbiseleri almış, paralarını kullanmış. Türkiye'nin içine atmışlar. İçim acıdı.
Peki.
Cebimdeki paranın yarısını verdim. Ayakkabılarımı verdim. Pantolonumu verdim.
İyi yapmışsınız.
Ayıptır söylemesi. Yedek pantolon vardı arabada. Onları verdim. Yani bunlar dedim Kırklareli'ne kadar götürün. Şunu da benzin alın da Kırklareli hiç olmazsa karnını doyururlar. Yani Kofçaz'ın köyleri, sınır köylerinde. Berbat. Şu an köylülerle konuşuyoruz. Aynı zamanda Edirne'nin Uzunköprü'nün köylerinde arkadaşlar var, dostlar var. Diyorlar ki abi gece kapımızı kilitlemeden yatamıyoruz. Evimize kadar giriyorlar, yiyeceklerimizi çalıyorlar. Şimdi ne kar getirdi Türkiye'ye bu düşmanlık? Söyler misin bana?
Kesinlikle. Son olarak şunu sorayım. Türkiye-Yunanistan Savaşı'ndan bahsediliyor. Siz bunu olası görüyor musunuz?
Yok. Hemen şu an görmüyorum. Ben bir dünya savaşı bekliyorum.
Bir dünya savaşı olursa kimin kimle çarpışacağı belli olmaz. Türkiye Yunanistan savaşı niye çıksın şimdi durup dururken?
E, yani neden Yunanistan Başbakanı gelip Amerika Birleşik Devletleri'nde o kongrede konuşması ayakta alkışlanıyor?
Ya dedim ya kardeşim.
E, Yunanistan'a silah veriyor Amerika, a, Dede Ağaç'a asker yığıyor, yığıyor.
Şimdi bak, o Yunanistan'ın programı değil, o Amerika'nın programı.
Tamam işte.
Şu an biz Irak'la komşu değiliz. Biz şu an Suriye ile komşu değiliz. Suriye'de Amerika ve Rusya ile komşuyuz.
Kesinlikle.
Yunanistan'da Amerika ile komşuyuz. Bulgaristan'da yakında şey yaparlar herhalde. Bizim komşuluk sınırlarımız da değişiyor. Onun için bizim ne yapıp edip sınırları kontrol altına almamız lazım. Sınırlar yol geçen anı. Böyle bir ülke olur mu ya? Sen pasaportsuz geçsene bakayım bir ülkeye. Sınır kapısından geçmeden pasaportsuz geçsene. yirmi dört dakika tutuyorlar seni orada. Bir de vatandaşlık verme olayı var. iki bin beş yüz dolar, ne iki yüz elli bin dolar ver. Al sana vatandaşlık. Ne?
Onu dört yüz elli bin dolar yaptılar.
Ya isterse beş yüz bin dolar çıkarsın kardeşim. Adam diyor ki bu ülkede on beş sene vergi ödeyeceksin. O zaman sana diyor biraz oturum veririm. Gene ödemeye devam edeceksin. Ondan sonra bilmem biraz daha oturum veririm. on beş sene sonunda sana belki vatandaşlık veririm. Belki o da. Bu ne ya? Bu ne? Sen gitsene Bulgaristan'dan, Yunanistan alsana bakalım vatandaşlık alabiliyor musun beş yüz bin dolara?
Türk Birliği hakkında ne düşünüyorsunuz Mehmet Bey?
Ya geç or artık. Dünya globallaştı. Dünya globallaştı. Şimdi ben gençliğimizde biz de onlara bakıyorduk şu olsa bu olsa diye. Artık dünya ufacık oldu. Şu televizyon, telefonun içerisinde dünya var, dünya, dünya. Basıyorsun Google amcaya.
Yani Türk birlikleriyle bir NATO kurması gerekir diyorlar Türkiye.
O geçmişte Erbakan'ın programıydı.
Erbakan'ınki İslam e, ümmet projesiydi, ümmetçilik projesi. Bu başka bir şey.
Aynı kılıç şey e, M H P'nin genel başkanının da projesiydi onlar.
Evet.
Olmaz abi. Adamlar yıllarca komünizm rejiminde kalmışlar. Adamlar bir de doğalgaz kaynakları var, zenginler. Senin neyin var? Niye alsınlar senin arasına? Ne, neyin var senin? Söyler misin bana? Ne Türk Birliği ya? Bugün bütün dünya milletleri kardeştir ya. Kaldı mı artık o? Sen çıksana Taksim Meydanı'na. Ben Taksim'de Türk bulamıyorum. Geçen gün şey gittim. Başakşehir Belediyesi'ne gideceğim. Bir çalışma yapıyoruz biz de kendi aramızda. Başakşehir Belediyesi'nde belediye başkanı yani beklerken dedik şurada bir şeyler atıştıralım. Orada bir çocuğa sordum. Dedim ya burada hiçbir Türk yok kardeşim. Hep bu Suriyeli. Börekçinin sahibi dedi. Abi sorduğun adam da <laughs> Rus şey dedi. Suriyeli dedi. Bu ne ya? Başakşehir gitmiş. Esenyurt gitmiş. Ee, Bahçeşehir gitmiş.
Ne bileyim Beylikdüzü'ne gitmiş. Bu yakada böyle. Karşıda nereleri var bilemiyorum ama Taksim'e git şimdi bu saatte veya akşam git.
Maalesef.
Yılbaşında Taksim'de Türk bulamadın. Peki ne yapmak istiyor bu hükümet? Ben biraz muhalif konuştum, kusura bakma ama.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Çok e, dolu dolu konuştunuz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Ya, söyleyecek bir şey yok ama açlık krizi geliyor. Açlık krizi sonu dünya savaşı. Allah ne bileyim artık. Her kim neye inanıyorsa Tanrı, Allah, Rab bu milletin yardımcısı olsun.
Amin. Allah sonumuzu hayretsin. Çok teşekkür ederim. İsminiz?
Benim ismim Ali Rıza.
Rıza Bey, e, şu anda Türkiye'nin NATO'dan e, çıkması, çıkarılması düşünülüyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini Türkiye veto ettiği için.
Ama bu, e, hep bu ne on yurt dışının oyunları bunlar. Başka bir şey değil yani.
Evet.
Hep oyun yapıyorlar Türkiye'ye. Ya Türkiye zaten istemiyorlar. Her yönden.
Değil mi?
Her bakımdan istemiyorlar.
Geç...
Yani ileri gitmesini istemiyorlar. Çünkü iki bin yirmi üçte çok şeyler olacak diye adamlar korkuyorlar. Dünyaya hakim yani Tayyip'i zaten istemiyorlar.
Doğru.
İstemiyorlar abi yani niye de bu adam ne olursa olsun yani bugüne kadar ben bu yaşımda o kadar iktidar gördüm. Hiçbir tanesi bunun gibi eğilmedi hiçbir şeye. Kaç tane adamlarımız gitti ya. Baş, başkanlar gitti. Neden? Hepsini harcadılar ya. Yurt dışında da içeriden de işbirliği yapıyorlar. Bu adamı bu istemiyorlar. Zora diye. Ona yoksa başka bir şey değil yani.
Geçen gün Yunanistan Başbakanı Amerika Kongresi'nde konuşma yaptı. Ayakta alkışlandı. Ee, Yunanistan'ın Türkiye'nin üzerine salmayı düşünüyorlar diye bir haberler çıktı.
Zaten her zaman yapıyorlar da beceremiyorlar. Beceremiyorlar, biz sabırlı insanlarız. Merak etmeyin.
Savaş çıkar mı Yunanistan'la?
Çıkarmaz çünkü korkuyorlar. Yarın denize dökerler bizi diye. Daha evvel öyle oldu yani. Onun için yapamazlar bir şey.
Tür- Türkiye Türkiye NATO'da kalmalı mı sizce yoksa çıkmalı mı?
Yani aslında ya ben kalmalı çünkü e,
Yok, NATO'da kalmalı bence. Kalmalı.
Neden?
Yani bilmiyorum yani kalmalı. Türkiye NATO'da kalmalı.
çünkü NATO üyesi olduğu için Türkiye e, herkes cesaret edemez bir şey yapmaya, biliyor musun?
Yıllardır NATO üyesi zaten.
NATO yıllardır,
Evet.
Yıllardır NATO üyesiyiz zaten.
bugün değil.
Peki bu şu anda Türkiye İsveç'in NATO üyeliğini veto ediyor. Bu e, doğru bir tutum mu size
Doğru,
Değil.
göre?
doğru.
Ya şeyin he.
P K K'ya destek veriyor.
Evet, aynen o yüzden.
Destek, evet.
Evet, o yüzden P K K'ya destek verdiği için onun için veto.
Aynen öyle.
Evet, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani doğru mu Türkiye'nin tutumu?
E, tabii. Tabii. E, Türkiye bugüne de hep tutumu doğru. Her yerde. Ama adamı birkaç suda boğmak istiyorlar. Ve ben babamın oğlu değil. Bugüne de o kadar iktidar geldi. Biraz iyi olan da oldu, kötü olan da oldu ama yani bir insan biraz mantığıyla düşünüyor. Bu adam ya, dünyayı fethetti ya. Dünyayı fethetti.
Tayyip'ten iyisi yok.
Evet, röportajlarımıza devam ediyoruz. Ve isminiz?
Bekir Senmez.
Bekir Bey, Türkiye İsveç'in NATO üyeliğini veto etmeli mi, etmemeli mi?
Etmeli abicim, etmeli. Niye etmez?
Sebep?
Sebep düşman bize onlar ya. Amerika'sı düşman zaten. Amerika istiyor onları.
Evet.
Ee, yani
Amerika istiyor. Onların da işine geliyor. Teröristleri besliyorlar orada.
Yunanistan Başbakanı geçen gün zaten Amerikan Kongresi'nde ayakta alkışlandı.
Onun Allah belasını versin. Bir çok kesmedi. Nedir o?
Mitsotakis.
Şerefsiz oğlu şerefsiz. Bir tükürükte boğulacak pezevengin oğlu işte hiç.
Türkiye-Yunanistan savaşından bahsediyorlar. Öyle bir şey mümkün mü sizce?
Yok be abi. Yok be abi. Onlar cesaret edebilir mi ona işe be?
Peki Ukrayna-Rusya arasındaki savaşta biz nerede olmalıyız?
Barış yapıyor işte baş şeyimiz Cumhurbaşkanı da.
Ama şu an savaş devam ediyor.
Olsun abi, ne yapalım nedir?
Yani biz Ukrayna'yı mı destek?
Elinden geleni yapıyor Türkiye abicim işte, daha ne yapsın?
Barışın olması için diyorsunuz elinden geleni yapıyor.
Elinden geleni yapıyor adam, daha ne yapacak yani?
Şey barışçı tarafındayız da biz.
Tabii.
Evet. Ülke olarak ülke olarak barışçı tarafındayız.
Biz tabii canım yani biz.
Sizin isminiz?
E, Şefik Akman.
Şefik Bey, buyurun.
Aha, evet. Evet. E, esası e, dünya e, ülkelerinden barışçı taraftayız Türkiye olarak yani. Her zaman da öyle olduk.
Hı hı.
Neticede yani şey yaklaşıyoruz. E, barışçı yaklaşıyoruz.
Barışçıl yaklaşıyor. Peki Rusya mı hak, haklı yoksa Ukrayna mı haklı?
Vallahi şimdi burada ülkelerin kendilerine göre bir şeyleri var. Tarzları var. E, şeye giremiyoruz ki. Ona haklı bu haklı diye. Ama e, görünen gözler e, bir şey yapıyor yani. Ülkeler birbirine e, şeyde bulunuyor. Dediğiniz gibi e, şimdi e, Yunanistan şeyi var Türkiye'nin neticede. E, açıkçası ben e, konuşuyorum. Huzurumuzu bozmak istiyorlar ama kesinlikle bozamazlar.
Peki Türkiye İsveç'in NATO üyeliğini veto etmeli mi?
Etti de neticede bu çelişkili, çelişkili şeyler yani neticeler. Vetoda şeyde. E, çelişkili. E, bunlar İsveç'in, Finlandiya'nın e, şeyi vetosu yani şey değil e, neticede. Olması gereken şeyler yani. NATO'ya gir, girmesi gereken.
Ha, gir, girmeleri gerekiyor diyorsunuz.
Tabii girmeleri gerekiyor.
Geçmişte de Yunanistan'a Kenan Evren döneminde ses çıkarmadık.
Tabii. Evet, evet, evet Yunanistan'da.
Yunanistan da NATO üyesi oldu.
Ama bu gerçek yani biz Türkiye olarak iyi bir konumdayız. Şey yerdeyiz. Bütün ülkeler bizim üzerimizde şey oluyor. Yani neticede.
Türk Birliği'nin kurulmasından yana mısınız?
Yani kurusun, kurusun, şey yap. Türk Birliği kurusun tabii ki de. İstiyoruz.
Yani takip ediyor musunuz şu andaki yapılan çalışmaları?
Yok, e, takip edemiyorum da neticede kurulması iyi olur yani. Hayırlısı olursa kurusun.
Yani deniyor ki Türkiye kendi NATO'sunu kursun Türk devletleriyle.
E,
Azerbaycan'la, Türkmenistan'la, Kazakistan'la.
tabii ki, tabii ki hep beraber olalım yani. Bir şeyde olalım. Yani böyle bir yerde olalım hep beraber. E, biz de şey yapmasınlar. Yani biz neticede Müslüman ülkeyiz. Yani Müslüman şey yapıyoruz biz. Biz bütün ülkelere sıcak yaklaşıyoruz. Hiçbir ülkeyle bizim şeyimiz yok yani.
Ama İsveç'i diyorsunuz NATO'ya üye olsun, sesimizi çıkartmayalım, öyle mi?
Vallahi artık düşündürücü, düşündürücü, düşündürücü.
Çok teşekkür ederim Şefik Bey.